Arkadaşlar şimdi bu gösterdiklerimin nasıl yapıldığını göstereceğim. Mesela atıyorum böyle bir balon çektim ben ya da böyle bir şey çektim. Böyle bir şeyi seçiyorum. Bir fotoğraf seçiyorum. Buradan giriyorum. Bunları da yapabiliyorsunuz. Buna bastığımda böyle şeyler çıkıyor. Buraya bastığınızda da galeriniz açılıyor ve istediğiniz fotoğrafı buraya küçültüp büyütüp yerleştirebiliyorsunuz. Mesela atıyorum ben şöyle bir fotoğraf seçtim. Galeriden diyelim şimdilik. Bunu böyle yapıyorum, böyle yapıyorum. İstersen böyle yapıyorum. Sanki bu şeyin ortasında bir şey varmış gibi yapıyorum ya da farklı bir şeyler yapıyorum işte. Böyle oluyor arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum Melis Gümüş Tırkış Ailesi. Hoşçakalın.